Arkadaşlar hepinize merhaba diyorum. Bugün sizlere rasyonel sayıların ondalık gösterimini anlatacağım. Ee, anlatıma başlamadan önce kanalıma abone olmanızı ve beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Şimdi rasyonel sayıların ondalık gösterimini e, gösterirken paydalarımızın, yani bir rasyonel sayının paydasının on, yüz ya da bin olması, yani onun kuvvetleri şeklinde ilerleyen bir paydaya sahip olması gerektiğini söyleyeyim. Yani hani bu ne olabilir? bir bölü on gibi ya da iki bölü yüz gibi ya da üç bölü bin gibi sayıların olması gerektiğini söylemeliyim. Şimdi onda beşi nasıl göstereceğim? Önce tam kısmıma bakacağım. Tam kısmım şu anda yok değil mi? Öyleyse bu sıfır tamdır. Onda beş ne demek? Virgülden sonra bakıyorum şuraya. Onda bir tane sıfır var. O zaman virgülden sonra tek basamak olacak. Onda beş. Bakıyorum. Önce tam kısma bakıyorum. Burası o zaman tam kısmı olmadığı için sıfır tam. Ee, bakıyorum yüzde altmış iki. Yani virgülden sonra iki basamak olacak. Direkt altmış iki yazabilirim. Burada da bakıyorum tam kısmım olmadığı için sıfırı koydum. bin, binde yüz yirmi beş diyor. Virgülden sonra üç basamak var. Çünkü üç sıfır olacak. Ay, üç sıfır olduğu için üç basamak olacak. Burası ne olacak? yüz yirmi beş. Eksi altı bölü yüz ya da eksi yüzde altı. Buna ne diyeceğim? Eksimi koyuyorum. Bu sefer sıfır virgülü bu şekilde yazıyorum. yüzde altı ne demek? sıfır altı. Çünkü neden? Virgülden sonra iki basamak olması gerekiyor. Ee, burası da eksi sıfır virgül onda beş. Virgülden sonra bir basamak. Burası eksi sıfır virgül binde on bir. Ne demek yani? sıfır on bir. Virgülden sonra üç basamak var. Evet, devam edelim. Şimdi bir tam onda dört demiş. Oo, güzel. Tam kısmımız bir, onda dört. Virgülden sonra bir basamak. Eksi iki tam yüzde elli bir. Ne diyorum? Eksi iki virgül elli bir. Burası ne olacak? Eksi altı virgül binde yirmi dört. Yani sıfır yirmi dört. Buraya geldim. Bakıyorum bu onda altmış iki. Ha, burasını gördüm ki bileşik bir kesir. Bunu iki türlü yapabiliriz arkadaşlar. Önce bileşiği tam sayılıya çevirebilirim. altmış ikiyi bölerim ona. altı tamdır bu, değil mi? altı tam onda iki mi? altı tam onda iki. O da neye eşittir? altı virgül ikiye. Ya da şöyle pratik düşünebilirim. Virgülden sonra bir basamağımın olması gerekiyor. Öyleyse bunu altı virgül iki şekilde çevirebilirim. Ee, burada bakıyorum. Bu da bileşik bir kesir. yüzde yedi yüz on beş değil mi? Virgülden sonra iki basamağım olacağı için bunu bu şekilde yazabilirim. Buraya geldim. Binde yüz, binde bin iki yüz on üç. Bakıyorum virgülden sonra üç basamağım olması gerekiyor. Bunu da bir virgül iki yüz on üç şeklinde yazabilirim. Dediğim gibi alternatifi bu bileşik kesirleri tam sayılı kesre çevirip ondan sonra göstermeniz.
Şimdi devam edelim. Peki arkadaşlar paydamız on, yüz, bin gibi onun kuvvetleri değilse ne yaparız? Arkadaşlar burada genişletme ya da sadeleşme yoluyla paydalarımızı on, yüz, bin artık hangisi uyuyorsa o forma getirmemiz gerekiyor. Örneğin bir bölü dört. Ben şunu biliyorum ki ben dördü yirmi beş ile çarptığım takdirde yüze ulaşırım. Öyleyse bu kesri yirmi beş ile genişletiyorum. Çarptım yirmi beş ile yüz. Çarptım yirmi beş ile yirmi beş. O zaman burası ne oldu? sıfır virgül yirmi beş yani sıfır tam yüzde yirmi beş. Burası iki bölü beş. beşi ben iki ile çarptığım takdirde ona ulaşacağımı biliyorum. Burası benim için ondur. iki kere iki nedir? dört. O zaman ne olacak burası? sıfır virgül dört. üç bölü elli. Bunu nasıl yapacağım? Bunu iki ile genişletiyorum arkadaşlar. Burası ne olacak benim için? yüz. iki kere üçten burası altı. yüzde altıyı nasıl göstereceğim? sıfır virgül sıfır altı. Hatırlayın, virgülden sonra iki basamak olması gerekiyor. bir bölü iki yüz elli. iki yüz elliyi arkadaşlar dört ile çarptığım takdirde bin elde edeceğimi biliyorum. dört kere birden de dört gelecek. Yani binde dört ne demek arkadaşlar? sıfır virgül sıfır sıfır dört. Arkadaşlar derste yaptıklarımı şu an yani size bu zamana kadar gösterdiklerimi lütfen siz de bir deftere ya da bir kağıda not alarak çalışın. Hatta videoyu durdurun zaman zaman, anlamadığınız yerlerde geri dönün. Ancak o takdirde öğrenebilirsiniz. Çünkü matematik sadece izleyerek öğrenilecek bir ders değil. Devam edelim şimdi. Aşağıda modellenen ifadelerin ondalık gösterimlerini bulunuz. Önce biz modellenen ifadeleri kesir şeklinde bir ifade edelim bakalım. Kaç parçaya bölünmüş burası? bir, iki, üç, dört, beş. beş eş parçadan üçü taranmış. beşte üçü de çok rahat gösteririz virgüllü olarak. Burası ne olur genişletirsem on. Burası altı, sıfır tam, onda altı. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Öncelikle iki tamım var. bir tam, iki tam. Ama diğer kız kesri, yani diğer bütünü iki eş parçaya bölüp birini almış. Güzel. Şimdi genişletebilirim. Bunu beş ile genişletirsem tam kısma dokunmuyorum gördüğünüz gibi. iki kere beş on, beş kere bir beş. O zaman ne olacak? iki virgül beş. iki tam onda beş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olsa ne olur? Bakın bir tam bir bölü sekiz. Ee, güzel. bir bölü sekizin ben daha doğrusu sekizin yüz yirmi beş ile çarpıldığı takdirde bine eşit olduğunu biliyorum. Tam kısmım burada. Burası benim için bin. yüz yirmi beş kere bir yüz yirmi beş. O zaman burası ne olacak? bir tam binde yüz yirmi beş. Ee, o zaman yüz yirmi beş ile de sekizi çarptığım takdirde bin olur değil mi? O zaman eksi iki tam burası bin, sekiz kere üç de yirmi dört. O zaman eksi iki virgül sıfır yirmi dört şeklinde ifade edebilirim. Eksi iki tam binde yirmi dört. Ha, geldim buraya. Arkadaşlar iki tam okey ama yedi bölü on dört. Şimdi düşünüyorum on dördü ona benzetemem. Yani sadeleştirip genişletip on yapamam. Düşünüyorum yüz yapamam. Düşünüyorum bin yapamam. O zaman şöyle yapalım. Bunları sadeleştirelim. İkisini de yediye bölersem burası bir olur. Burası iki. Yani şu an benim kesrim aslında iki tam bir bölü iki. Bunu genişleterek Acaba virgüllü yazabilir miyim? iki ile beşi çarptığım takdirde on olacağını biliyorum. Tam kısmıma dokunmadım, aynen yazdım. beş kere iki on, beş kere bir beş. O zaman burası ne olacak? iki virgül beş. on iki bölü on altı için de aynı şey geçerli. on altıyı ona, yüze ya da bine şu haliyle benzetemem. Eksiye dokunmuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. on iki ve on altıyı ikisini de dört ile sadeleştirebilirim değil mi? Şöyle göstereyim. dört ile. dörde böldüğüm takdirde burası üç olur. Burası dört. Peki eksi üç bölü dördü ne yapalım? dördü yirmi beş ile çarptığım takdirde yüz olacağını hatırlayalım. Burası ne olur o zaman? Şöyle devam edeyim. Eksime dokunmadım. Burası yüz, burası yetmiş beş. O da ne olur? Eksi sıfır virgül yetmiş beş. Anlaşabiliyor muyuz? Şimdi arkadaşlar bu tür kesirleri yani rasyonel sayıları ondalık sayıya çevirmenin bir diğer yolu da payı paydaya bölmek. Bu bölme işlemini nasıl yapacağız? Göstereyim size hemen. Normalde bunu yirmi beş ile genişlettiğiniz zaman elde edebileceğinizi zaten az önce söylemiştim. Şimdi diğer yola gelelim. Payı paydaya bölebilirmişiz. Ama nasıl böleceğiz? üç dörde bölünür mü? Şu haliyle bölünmüyor. O zaman buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül ekliyorum. Peki otuzun içinde dört, yedi kere, yedi kere dört, yirmi sekiz. Kalan kaç arkadaşım? iki. Buraya tekrar kendiliğinden bir sıfır eklenebilir. yirmide dört kaç kez? beş. beş kere dört, yirmi, sıfır. Yani burası neymiş? sıfır virgül yetmiş beş. sıfır tam yüzde yetmiş beş. Peki bir bölü ikiyi gösterelim aynı şekilde. Şurada boşluğum var, kullanabilirim. biri ikiye bölmek istiyorum. Ancak bir de ikiye bölünmüyor. Buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül ekliyorum. Onun içinde iki beş kez, beş kere iki on. Kalan sıfır. Yani burası neymiş? sıfır tam onda beş. Devam edelim. Eksi altı bölü beş. Peki negatif olduğu zaman ne olacak? Yazacağım eksiği öyle. Sonra ben altı bölü beşi halletmeye çalışacağım. Bu kez altıyı beşe bölmeye çalışıyorum. altının içinde beş var. Bir kez var. Kalan bir. Ha, şimdi kalan bir olduğu zaman ne yapıyorum arkadaşım? Ee, buraya bu böyle hani kesir olarak kalmayacak. Devam edeceği için bir sıfır koyuyorum. Buraya da bir virgül ekliyorum. onda beş kaç kere var? iki kere iki kere beş on. Kalan sıfır. Yani burası neymiş? Eksimi devamlı koymuştum. Şöyle hop. Burası ne olacak? bir virgül iki. Yani eksi bir tam onda iki. Peki üç bölü sekiz demiş bana. Ben ne yapacağım? üçü sekize böleceğim. Bölmeye çalışalım şurada. üç bölü sekiz. üç sekize bölünmüyor. Buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül koyuyorum. Peki otuzda sekiz kaç kere var? üç kez var. Burası ne olur? yirmi dört. Kalan altı. Tekrar buraya bir sıfır koyuyorum. sıfır koyduğumda buraya herhangi bir şey eklemiyorum. altmışta sekizi sorguluyorum. yedi kere yedi kere sekiz elli altı, kalan dört. Tekrar bir sıfır ekliyorum. kırkta sekiz kaç kez var? beş kez var. beş kere sekiz kırk, kalan sıfır. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beşe eşitmiş. Dediğim gibi az önceki öğrettiğim yöntemle yapsaydınız da paydayı yüz yirmi beşte genişletirdiniz. Aynı sonucu bulurdunuz. İsterseniz bir kez de kendiniz öyle deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ellide üç. Bunu ne yapalım? Ee, burada da üçü elliye bölelim. Peki. O zaman buraya öncelikle üçün elliye bölünmediğini gördüğümüz için bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül koyuyoruz. Ancak hala otuz elliye bölünmüyor. Aa, buraya eklediğimiz ikinci sıfır işte buraya bir sıfır daha atmamızın sebebidir arkadaşlar. üç yüzde elli kaç kezdir? altı kere. O zaman burası ne olur? üç yüz. Yani ne olacak burası? sıfır virgül sıfır altı. Şimdi burada yıldızlı bir örneğimiz var. Burada ne demek istiyorum? biri üçe bölelim diyorum. Peki bölelim. sıfır koydum çünkü yoktu içinde. Buraya da sıfır ve virgül koydum. onda üç, üç kez. üç kere üç, dokuz. Kalan bir. Hmm, bir kaldı. Devam ettiriyorum. sıfır koydum. Burada üç oldu. üç kere üç, dokuz. Kalan bir. Tekrar sıfır, tekrar üç, tekrar dokuz, bir. Böyle böyle gidiyor. Aa, ne yaptı bu? Ben bu döngüden kurtulamıyorum değil mi? İşte arkadaşlar devirli ondalık gösterim dediğimiz şeye geliyoruz. Devirli ondalık gösterim dediğimiz olaya geliyoruz. Ne devrediyor burada? üç devrediyor. Yani tekrarlayan sayının üzerine şöyle bir çizgi koyuyoruz. Bunun ismi devirli ondalık gösterim oluyor. Tekrar ediyorum. Bakıyorum işlem hep döngüye giriyor. Hep bu üç, dokuz, bir, sıfır, üç döngüsü devam ediyor. Öyleyse burada bir devirli ondalık gösterim söz konusu. Peki. Eksi bir bölü dokuz. Şimdi arkadaşlar eksi olduğu zaman ne oluyor? Eksiyi buraya koyuyorum. Sonra ben işimi bir bölü dokuzla halletmeye çalışıyorum. Peki biri dokuza bölmeye çalışalım. bir dokuza bölünmedi. sıfır koydum. sıfır ve virgül koydum. onda dokuz bir kez. dokuz oldu bir. Tekrar sıfır koyuyorum. Tekrar bir kez. Tekrar dokuz. Tekrar bir kalıyor. Tekrar sıfır koyuyorum. Tekrar bir kez dokuz falan böyle devam ediyor gidiyor. Gördüğünüz gibi bakın devam ettiğini noktalarla gösteriyorum. sıfır virgül bir, birin üzerinde çizgi var. Peki beş bölü on bir demiş. Eksi beş bölü on bir. Eksimi koydum, ona dokunmuyorum. beşi on bire mi bölmem gerekiyor? beş bölü on bir. Şimdi o zaman buraya bir sıfır, buraya da sıfır ve virgül. Kaç kez var bakalım. ellide on bir. dört kez var değil mi? kırk dört. Kalan altı. Tekrar buraya bir sıfır ekliyorum. sıfır koydum. altmışta on bir beş kez var. Burası elli beş. Sonra ne kaldı arkadaşlar? beş. Tekrar buraya bir sıfır ekliyorum. ellide on bir dört kez var. Burası o zaman kırk dört olur. Kalan altı. Tekrar buraya bir sıfır. altmışta on bir beş kez var. Tekrar burası elli beş. Tekrar beş. Tekrar sıfır derken kim tekrar etti arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kırk beş, kırk beş, kırk beş kendini tekrarlıyor. O zaman buraya ne yazıyorum? sıfır virgül kırk beş, kırk beşin üzerinde çizgi var. Şöyle yapalım da karışmasın. Hatta bir kere daha yazayım. sıfır virgül kırk beş, kırk beşin üzerinde çizgi var.
Eksi iki tam dokuzda dört. Şimdi arkadaşlar bu iki tamı direkt kullanabilirsiniz. Ya da bu kesri önce bileşiğe çevirip sonra bölmeyi de yapabilirsiniz. Yani hani bunu böyle çevirip e, kullanabilirsiniz. on sekiz olur burası. on sekizde dördü topladınız, yirmi iki bölü dokuz. yirmi ikiyi dokuza bölersiniz. Ya da şu anda benim yapacağım gibi iki tamı direkt koyup dört bölü dokuz üzerinden gidebilirsiniz. dördü dokuza bölmeye çalışalım ama bölünmüyor. sıfır, sıfır ve virgül. kırkın içinde dokuz, dört kez var. dört kere dokuz, otuz altı. Kalan dört, tekrar sıfır. Tekrar kırkta dokuz, dört kez var. dört kere dokuz, otuz altı. Tekrar dört, tekrar sıfır. Döngüyü gördük mü arkadaşlar? Bakın dört, dört, dört devam ediyor. O zaman virgülden sonraki kısım devredermiş. Ona da dört dermişiz. Tamam mı? Şimdi bir bölü doksan dokuz. biri doksan dokuza bölmemiz gerekiyor. Bölmeye çalışalım. bir bölü doksan dokuz. bir doksan dokuza bölünüyor mu? Bölünmüyor. Buraya sıfır, buraya da sıfır ve virgül. Ancak hala bölünmüyor. on doksan dokuza yine bölünmüyor. Buraya ikinci sıfırı attığım takdirde buraya da tekrar bir sıfır atmam gerekir arkadaşlar. Aynı satırda attığım ikinci sıfır burada da ikinci sıfırı gerektirir. yüzde doksan dokuz bir kez. Kalan bir. E, o zaman ne yapıyorum? Buraya bir sıfır. Şu anda herhangi bir şey buraya eklemedim. Ama bakın onda doksan dokuz yine yok. O zaman ikinci sıfırımı atıyorum aynı satıra. Aynı satıra attığım ikinci sıfır buraya bir sıfırı daha gerektiriyordu. Bir kez de yüzün içinde doksan dokuz vardır. Tekrar kalan bir. Tekrar buraya sıfır. Attığım tek sıfır için atmıyorum. Ancak ikinci attığım sıfır için bir sıfır daha atıyorum. Tekrar bir kez oluyor. doksan dokuz kalan bir, gördüğünüz gibi kim devrediyor arkadaşlar? sıfır bir sıfır bir sıfır bir. O zaman sıfır virgül sıfır bir. Hop, şunun üzerinde çizgi var. Gördük mü? Çünkü bakın virgülden sonra sıfır bir sıfır bir sıfır bir döngüsü var. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir formüle geldik. Bu formülü artık duvarlarınıza mı asıyorsunuz, defterinizin en başına mı yazıyorsunuz? Bilmiyorum ama mutlaka bilmeniz gerektiğini iyi biliyorum. Şimdi bu formülü unutmuyoruz. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım bölü virgülün sağında devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Ne demek bu? Şimdi arkadaşım şu virgülü ve üstü görme. Sayının tamamı nedir? on iki. Değil mi? Eksi. Devretmeyen kısım. Hop bak şunu şunu gör, yani şunu görmüyorum. Kim devretmiyor? bir. Anlaştık. Sonra virgülün sağında, virgülün sağında yani şu kısımda çalışıyorum. Devreden kadar dokuz. Bir tane değil mi burada devreden? O zaman bir tane dokuz. Sonuç nedir? on ikiden bir çıktı on bir, on bir bölü dokuz. Buna geldim. sıfır virgül on dokuz dokuz devrediyor. Sayının tamamı. Sayının tamamına sıfır on dokuz demem değil mi? Mesela elli yaşındaki birini yaşı söyle, yaşını söylerken ben sıfır elli yaşındayım demiyor. Ya da bir yetmiş boyundaki bir kişi ben sıfır yüz yetmiş boyundayım demiyor değil mi? E o zaman e, ne yapacağız arkadaşlar? Bunu on dokuz gibi düşüneceğiz. sıfır on dokuz değil. Sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Kim devretmiyor? sıfır bir demiyorum tabii ki de bir diyorum.
E, virgülün sağında şu kısımda devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bir tane devreden var bir dokuz, bir tane devretmeyen var sıfır. O zaman burası ne oldu? on sekiz bölü doksan. Evet sevgili arkadaşlar, yine formülümü uygulamaya devam ediyorum. Hop, kesir çizgimi çektim. Sayının tamamı iki yüz kırk üç değil mi? Eksi. Devretmeyen kısım kim devretmiyor? yirmi dört. Paydaya geçtim. Şu kısımda ilgileniyorum virgülün sayıyla. Devreden kadar dokuz, bir tane dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Şimdi paydam doksan. Payımı bulmak için çıkarma yapmam gerekiyor. iki yüz kırk üçten yirmi dördü şurada çıkaralım. Hop, burası üç kaldı. Komşuya verdik, on üç oldu. on üçten dört çıktı dokuz. üçten iki çıktı bir. Burası da iki. iki yüz on dokuz bölü doksan. Çektim kesir çizgimi. Burası beş yüz iki. Değil mi sayının tamamı? Eksi devretmeyen kısım yani beş. Virgülün sağında devreden kadar dokuz. iki tane sayı devrettiği için burası doksan dokuz. iki, beş yüz ikiden beş çıktığı takdirde ne olur arkadaşlar? dört yüz doksan yedi bölü doksan dokuz. Şimdi geldik rasyonel sayıların karşılaştırılmasına. Şimdi arkadaşım rasyonel sayılar nasıl karşılaştırılır? Öncelikle bütüne yakınlığa göre kıyaslayabiliriz. Örneğin ellide bir mi bir bütüne daha yakın yoksa yedide altı mı? Yani bu yedide yedi olsaymış neredeyse bir bütün olacakmış değil mi? Oysa bu bir bütünden çok uzak. Tam olarak kırk dokuz parça uzak. Hani elli parçanın birini buraya yazmış. Yani tam, tam bir bütüne ulaşması için daha kırk dokuz tane daha o parçalardan lazım. Ama şu bir parçacık kalmış. Yani yedide altı bir bütüne daha yakın. Yarıma yakınlık. Bakıyorum yirmide on. Arkadaşlar yirmi parçanın on parçası bizim için zaten yarımı ifade eder. E yirmide on beş, yirmide on yarım dedik ya, yirmide on beş yarımdan fazladır. Yarımdan fazla. E o zaman kim büyüktür? Yarıma, yarımdan fazla olan e, kazanır burada değil mi? Şimdi arkadaşlar beşte üç mü daha büyüktür? yüzde bir mi? Bakıyorum yüzde bir yarımdan az. Yarımdan az çünkü yüzde elli olsaydı yarım olurdu. beşte üç yarımdan fazladır. Çünkü beş parçadan iki buçuk, iki buçuk parçası tam olarak yarımı gösterir. Çünkü şöyle düşünün, çikolata örneğiyle aklınıza gelsin. beş çikolata var. Yarısını yerseniz aslında iki buçuk çikolata yersiniz. Yani şurası iki buçuk olsaydı tam yarım olurdu. Ancak üç olmuş, yarımdan fazla. E bu da yarımdan az. O zaman bu daha büyük. Şimdi arkadaşlar şu sembolleri de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Aklıma geldi. Belki karıştıranlar olabilir. Bu sembol küçüktür. Çünkü şuraya bir şöyle getirdiğim zaman K harfi çıkar. Bu sembol büyüktür. Çünkü şuradan çizdiğim zaman B harfi çıkar.
Şimdi bir de arkadaşlar tam kısmı büyük olan kesir daha büyüktür. Mesela bir tam dörtte bir mi, iki tam beşte bir mi daha büyüktür? Bu bir tamlı, bu iki tamlı. Tabii ki de iki tam daha büyük. Eksi üç tam dörtte bir mi? Eksi dört tam beşte bir mi? Şimdi bakalım hemen tam kısımlarına. Bu eksi üç tam, bu eksi dört tam. Sıfıra daha yakın olan daha büyüktür negatiflerde. dört tam üçte bir mi? Eksi dört tam üçte bir mi? Tabii ki pozitif olan her zaman negatiften daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar bir de bakarım şöyle. Şurada kıyaslayamıyorum yarıma göre değil mi? İkisi de yarımdan az bunların. O zaman bu durumda paydalar eşitse ne yaparım ona bakacağım. Paydalar eşitse payı büyük olan daha büyük. Şimdi burada bir yaş pasta örneği üzerinden gitmek istiyorum. Aynı, aynı büyüklükte iki yaş pasta, ikisi de on ikişer parçaya bölünüyor. Birinden üç parça yiyorsun, birinden beş parça. Hangisine çok yeriz? Tabii ki de on iki parçaya bölüp beş parça yesek daha çok yeriz. Aynı şekilde yediye böldük yaş pastaları, yedi parçaya böldük. Biri altı dilim yedi, diğeri iki dilim yedi. Tabii ki altı dilim yiyen daha fazla olmuş olur. Çünkü yaş pastaların ikisi de yedi eş parçaya bölündü. Burada da aynı şekilde dört parçaya bölünüp bir yersem mi çok yerim, dört parçaya bölüp üç yersem mi? Tabii ki dört parçaya bölüp üç yersem daha çok yemiş olurum. Peki ya paylar eşitse? Paylar eşitse. Yine yaş pastadan devam ediyorum arkadaşlar. on bir dilime bölüp on dilim yersem mi? otuz dilime bölüp on dilim yersem mi? Tabii ki de şurada daha çok yemiş olurum. Çünkü burada dilimler büyüktür değil mi? on bir dilime bölünce elde edilen dilimler otuz dilime bölündüğünde elde edilen dilimlerden daha büyüktür. İkisinde de madem on yiyorum, burada parçalarım büyük. Çok yemiş olurum. beş bölü yirmi dört, beş bölü altı. E ne yapıyorum? yirmi dörde bölüp beş yersem mi? altıya bölüp beş yersem mi? Tabii ki altıya bölüp beş yersem daha çok yerim. üçte bir mi? onda bir mi daha çoktur? üç parçaya bölüp onun birini yemek, on parçaya bölüp birini yemekten daha büyüktür. dokuzda dört mü? beşte dört mü? Tabii ki de arkadaşlar beş parçaya böldüğüm bir şeyin dördünü yersem dokuz parçaya bölüp dördünü yememden daha fazla yemiş olurum. Pay ya da payda eşit değilse. Şimdi arkadaşlar bu tip durumlarda ya pay eşitlenir ya payda. Bakın yazıyorum. Ya pay eşitle ya da payda. Ya da payda. Mesela burada payları eşitlemek mantıksız. Çünkü dört ve on sekizin buluştuğu sayı biraz büyük. Ancak beş ve dördünkü çok rahat eşitlenebilir. İkisi de yirmide buluşur. Mesela şunu yirmi ile genişletirsem ne oluyor burası? Bakın burası yirmi oluyor. Yani yirmide buluşturursam beş kere dört yirmi, dört kere dört on altı. Şimdi yirmide on altı mı büyük, yirmide on sekiz mi? Tabii ki de yirmide on sekiz daha büyük. Buraya baktım. beşte üç, yirmi dokuzda dört. Şimdi beş ve yirmi dokuzun ortak bir katını bulmak bayağı bir zor. Ancak üç ve dördün on ikide buluştuğunu biliyorum. O zaman üçü dört ile genişletmem, dördü de üç ile genişletmem gerekiyor. Şimdi şunun genişlemiş halini şöyle gösterelim mi? Şöyle virgül koyayım araya karışmasın. dört kere üç, hop çarpıyorum. dört kere üç on iki. Paydayı da çarpmayı unutmuyoruz. dört kere beş yirmi.
Sonra şu kesrin genişlemiş halini gösterelim. üç kere dört, on iki. üç kere yirmi dokuzu şurada çarpalım mı? yirmi dokuzu üç ile çarpalım. dokuz kere üç yirmi yedi. iki elde üç kere iki altı. Buradan da sekiz gelir. seksen yedi. yirmide on iki mi daha büyüktür? seksen yedide on iki mi? Tabii ki yirmide on iki daha büyüktür. Peki arkadaşlar, negatif rasyonel sayıları kıyaslarken ne yapacağım? Bakın burada iki tane yolumuz var. Yani iki tane adımımız var daha doğrusu. Bu adımları iyi bilirseniz kesinlikle hata yapmazsınız. Birincisi pozitif düşüneceğiz ve sıralayacağız. Zaten hayatta da pozitif düşünmek her zaman işimize yarar değil mi? Sonra sıralayacağız. Yani pozitif düşüneceğiz ve sıralayacağız. Sonra eksi işaretlerini koyacağız ve sembollerin tam tersini alacağız. Şimdi burada ne demek istedim? Öncelikle bunları bir pozitif düşünelim. Yani bunu üç bölü beş, bunu dört bölü beş gibi düşünelim. Kim daha büyük arkadaşım? beş ile dört daha büyük değil mi? Şimdi önüne eksi sembolleri koy diyor. Yani birinci adımı hallettik. Önüne eksi sembollerini koy diyor. Tamam. Sonra bu aradaki sembolün tam tersini al diyor. Küçükse büyük, büyükse küçük. Bak küçüğü büyüğe çeviriyorum. Ee, büyüğü de küçüğe çeviriyorum. Küçüktü, büyük yaptım. Anlaştık mı? Şu kısım sıfıra daha yakın. Biliyorsunuz negatif sayılarda sıfıra yakın olan daha büyüktür. Buna baktım şimdi. Yine taktiğim aynı. Yine taktiğim aynı. Ne yapıyorum? Ben bunu pozitif düşünüyorum. bir bölü altıya beş bölü altı. Tabii ki beş bölü altı bu haliyle daha büyük. E, önüne eksilerini koydum. Ve işareti ters çevirdim. Aradaki şeyim neymiş? Büyükmüş. Aradaki işaretim neymiş? Büyükmüş. Peki eksi dört bölü yedi. Yani bu aslında benim için dört bölü yedi. Burası da dört bölü beş. Kim daha büyük arkadaşım? dört bölü yedi mi yoksa dört bölü beş mi? beşe bölüp dört yersem mi çok yerim? yediye bölüp dört yersem mi? Tabii ki de beşe bölüp dört yersem çok yerim. E araların önüne eksi koyduğumuz zaman ne olacak arkadaşım bu? Eksi dört bölü yedi sembolüm de ters çevrilecek. Eksi dört bölü beşten büyük olacak. Buna gelelim. Şimdi burada pay ya da payda eşit değil. Ben isterseniz paydalarını eşitleyebilirim bunun. Ne yapacağım öncelikle buna? dört yazacağım, buna üç yazacağım. Hadi genişletiyorum arkadaşlar. Eksime dokunmuyorum. on ikide sekiz. Sonra burası da eksiye dokunmuyorum. on ikide üç. Ne olacak şimdi? Önce pozitif düşün. Şimdi sırala. on ikide sekiz mi büyük? on ikide üç mü? Tabii ki on ikide sekiz büyük. Şimdi önlerine negatif işaretlerini koyuyorum. Ve işaretin tam tersini alıyorum. Küçüktü ya. Şöyleydi ya hani. Ya büyüktü ya, küçüğe çevriliyor. Hop, aradaki neymiş? Böyle bir işaretmiş. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere.